Evet değerli Uygulama Akademisi nokta com takipçileri, herkese merhabalar. Ben Yusuf Çelik. Bir içerikte sizlerle beraber olacağım. Arkadaşlar bu içeriğimizde sizlerle N V D A ekran okuyucusu için güzel bir eklenti inceleyeceğiz. Ama ondan öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu eğer beğenirseniz beğen butonuna basmayı, bu videodan başkaları da yararlansın diyorsanız videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere ise Uygulama Akademisi e-posta adresinden, WhatsApp grubundan, Telegram grubundan, kendi web sitesinden ya da yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar diyelim ve içeriğimize geçelim. Arkadaşlar inceleyeceğimiz eklentinin ismi N V D A Güncelleme Kanalı arkadaşlar. Şimdi bu eklenti ne işe yarayacak? Öncelikle bundan bahsedeyim size. Arkadaşlar bu eklenti sayesinde N V D A'da N V D A'nın güncellemelerini değiştirerek farklı N V D A sürümlerine sahip olabiliyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size. N V D A'nın bir alfa sürümleri oluyor. İşte çeşitli insanların N V D A'daki görmüş olduğu hataları işte Python konsoluyla düzenleyip de N V D A'nın kendi sitesine gönderdiği sürümler diyoruz biz bunlara. Beta sürümleri oluyor arkadaşlar. E, beta sürümlerini zaten hepimiz biliyoruz. Bir de R C sürümleri oluyor. Beta'dan önce, kararlı sürümden önce, yayınlanmadan önceki, beta'dan sonra son hali ve ondan sonra kararlı sürüme geçiliyor. Beta R C aslında ikisi beraber gidiyor. Sonra kararlı sürüme geçiyor. Biz bunlar arasında geçiş yaparak N V D A'yı istediğimiz sürümlere götürebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu eklentiyi eklenti mağazasından edineceğiz. Arkadaşlar N V D A menüye gidiyoruz.
N V D A menü.
Aşağı okla iki kere inerek araçlar alt menü R dediği kısma geliyoruz.
Ter, araçlar alt menü.
Sağ okla açıyoruz arkadaşlar.
Log dosyasını göster. Kom, mail, eklenti mağazası.
Arkadaşlar artık eklentileri yönet değil, eklenti mağazası olmuştu. Sevgili Ömer Göktaş abimiz incelemişti. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz burada. Onun incelemesini yapmıştı. Şimdi
Mail, eklenti mağazası. M.
eklenti mağazasına giriyoruz arkadaşlar. Aşağı okla buldum.
Eklenti mağazası, kurulu eklentiler, tümü, iletişim.
Şimdi arkadaşlar kurulu eklentilere geliyor. Burada biz bir kere kontrol tab yapacağız, iki kere.
Kom, mağazadaki eklentiler sekme sayfası seçili.
Kontrol tabla mağazadaki eklentiler sekme sayfasına geldik arkadaşlar. Arkadaşlar tabla gidelim.
Kanal, seçim kutusu kararlı kapalı alt artı K.
Kanal kararlı, dokunmuyoruz.
Uyumsuz eklentileri göster onay kutusu işaretli değil alt artı U.
Hayır.
Arama, yazı alanı alt artı A boş.
Burada arama kutusuna yazabilirsiniz ya da
Mevcut eklentiler, liste, Application Dictionary, mevcut sürüm.
burada mevcut eklentilerde G harfine basarak
Gelişmiş dokunma hareketleri, mevcut, gelişmiş ek açıklamalar, genişletilmiş Outlook desteği, genişletilmiş Winamp desteği, girdi hareketleri kontrol, giriş kilidi, mevcut sürüm, Google Drive, mevcut sürüm, güncelleme kanalı seçici, mevcut sürüm, bir, dört, bir, kanal, kararlı, yayıncı, cümle, durum, etkin.
arkadaşlar ben bunu kurduğum için durum bende etkin olacak. Siz burada üzerinde Enter'a basabilir ya da içerik menüsü yapabilir. Burada kur diyerek eklentiyi kuruyorsunuz ve sonra tabla gelerek
Açıklama, eylemler düğmesi alt, açıklama, yazı alanı sağ tokunu, eylem, diğer, dış, kapat düğmesi.
kapat diyerek eklentiyi tekrardan kurmanızı ve N V D A'yı yeniden başlatmanızı isteyecek sistem. Bakın bu eklentinin açıklamasına bakalım.
Dış, e, açıklama, mevcut eklenti, hoparlörü uyanık tut, Google Drive, me, güncelleme kanalı, açıklama, yazı alanı sağ tokunu bu eklenti, bu, bu eklenti, N V D A anlık görüntüleri ve çıkış türleri arasında hızlıca geçiş yapmanızı sağlar. N V D A ayarları iletişim. Kutusundaki güncelleme kanalı kategorisine gidin, istediğiniz güncelleme kanalını seçin ve N V D A yardım menüsünden. Güncellemeleri kontrol edin. Resmi sürüme geri dönmek için kararlı seçeneğini seçin ve N V D A'yı yeniden güncelleyin. Güncellemeleri kontrol edin. Resmi sürüme geri dönmek için kararlı seçeneğini seçin ve N V D A'yı yeniden güncelleyin.
Evet, zaten kendisi açıklıyor.
Ben de az önce demiştim. Bu kanallar arasında geçiş yapabiliyor. Arkadaşlar bu eklentiyi nasıl kullanacağız? Hemen bakalım. Escape'le kapatıyorum burayı.
Masaüstü liste. T P.
Ve tekrar N V D A menüye geliyorum arkadaşlar.
N V D A menü. Tercihler alt menü T.
Tercihler alt menüden ayarlara giriyorum arkadaşlar.
Ayarlar L. N V D A ayarları genel.
Şimdi G harfiyle güncelleme kanalı seçiciyi buluyorum.
Görsellik. Girdi kompozisyonu. Gelişmiş. Güncelleme kanalı.
Güncelleme kanalını bulduk arkadaşlar. Şimdi tabla gidiyoruz.
Güncelleme kanalı özellik sayfası. Güncelleme kanalı seçim kutusu kararlı. R C ve beta kapalı.
Şimdi arkadaşlar burada
Kararlı. Varsayım kararlı. Kararlı. R C ve beta. Alfa. Anlık güncellemeleri devre dışı bırak. Alfa. Karar. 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 Varsayılan.
ilk başta varsayılan geliyor arkadaşlar.
Kararlı.
Kararlı, kararlı sürümleri almanızı sağlar. Hatta bakalım tabla gidiyoruz. Mesela varsayılanın üzerindeyken taba basarsak arkadaşlar zaten güncel diyor.
Varsayılan. Yazı alanı salt okunu zaten güncel.
Herhangi bir güncelleme yok diyor.
Güncelleme kararlı.
Kararlıya geliyoruz. Shift tab yaparak liste kutusundan aşağı okla kararlıya geliyorum ve taba basıyorum.
Yazı alanı salt okunu iki bin yirmi üç nokta iki, A P I version yirmi yirmi üç, iki, sıfır.
Bakın burada iki bin yirmi üç nokta iki diyor. Ben buna güncelleyebilirim ama mesela burada taba basıyoruz.
Şimdi indir iki bin yirmi üç nokta iki link.
Bakın burada şimdi indir var.
Değişiklik günlüğünü görüntüle link.
Değişiklik günlüğünde gelen yeniliklere bakabiliyoruz arkadaşlar.
Tamam düğmesi.
Tamam, iptal, uygula,
İptal düğmesi. Uygula düğmesi alt artı. Kategori, güncelleme, yazı alanı salt, güncelleme kanalı seçim kutusu kararlı kapalı.
kararlı.
Kararlı, R C ve beta. Yazı alanı salt okunu zaten güncel.
Şimdi ben beta'yı almışım. Tekrardan iki bin yirmi üç nokta ikiye dönmeyeceğim. iki bin yirmi üç nokta üçte kalacağım arkadaşlar. Bakın burada sadece güncel diyor.
Tamam düğmesi.
Burada tamam var. Bu az önce şimdi indir, değişik gün, şimdi indir, değişik günlüğünü görüntüle butonları kayboldu arkadaşlar. Çünkü zaten güncel diyor bakın.
Güncelleme kanalı özellik sayfası. Yazı alanı salt okunu zaten güncel.
Shift tab'la geldim.
Gün alfa, anlık sürümler.
Şimdi alfa anlık sürümler arkadaşlar. Bu az önce dediğim gibi Python konsoluyla işte çeşitli düzenlemeler yapılmış N V D A sürümleri arkadaşlar. Bu sürümleri ben pek tavsiye etmiyorum. Çünkü N V D A biliyorsunuz açık kaynak kodlu bir uygulama olduğu için biz kendimiz de müdahale edebiliyoruz buna. Kendimiz de düzenlemeler yapabiliyoruz. Ama bunun için dediğim gibi Python konsolu gerekiyor. Bakın mesela burada
Yazı alanı salt okunu alfa yirmi dokuz bin üç yüz yirmi üç virgül altmış dokuz C sekiz C beş B yedi, A P I version yirmi yirmi dört, bir, sıfır.
bakın burada bir yazılar söylüyor ve sonra işte yirmi yirmi dört bir sıfır diyor. Şimdi arkadaşlar bunu mesela
Şimdi indir alfa yirmi dokuz bin üç yüz yirmi üç virgül altmış dokuz C sekiz C beş.
şimdi indir de kurabiliyoruz.
Tamam düğmesi.
Tamam.
İptal, uygula düğmesi, kategori, güncelleme, güncellemeleri devre dışı bırak, önerilmez.
İptal, uygula.
Yazı alanı salt okunu şu anki sürüm, iki bin yirmi üç nokta üç beta iki yapı yirmi dokuz bin iki yüz, tamam düğmesi. Gün, güncelleme kanalı seçim kutusu güncellemeleri devre dışı bırak, önerilmez, kapalı.
Burada da güncellemeleri devre dışı bıraktığımızda, taba bastığımızda şu anki sürümümüzü görebiliyoruz.
Alfa, kararlı, R C.
Ben bunu kararlı, R C ve beta'da bırakacağım. üç güncellemeyi de alacağım arkadaşlar alfa dışında. Şimdi bu eklentinin kullanımı, mesela bunu seçtik arkadaşlar.
Yazı alanı salt okunu zaten güncel. Tamam düğmesi.
Tamam diyelim.
Masaüstü liste.
Şimdi N V D A menüde yardım alt menüye gelip güncelleme kontrolü dersek arkadaşlar seçmiş olduğumuz kanaldan güncelleme denetlemesi yapacak.
N V D A menü. T, ara, yardım alt menü. Kullanım, hak, güncelleme kontrolü, L.
Yani kararlı, R C, Ve beta'ya bakacak arkadaşlar. Hemen enter'lıyorum.
Güncel sürüm denetleniyor iletişim kutusu. N V D A güncellemesi iletişim kutusu güncelleme mevcut değil. Kapat düğmesi alt artı K.
Evet, bakın güncelleme şu anda mevcut değil. Ben zaten en son beta güncellemesini indirmişim arkadaşlar. Güncelleme kanalı seçici eklentisi böyle bir işe yarıyor arkadaşlar. Kullanışlı bir eklenti. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bu içeriğimizin de sonuna geldik. Başta dediğim gibi çekmek istenen bir içerik olursa bizlere YouTube yorumlarından ya da Uygulama Akademisi Telegram, WhatsApp gruplarından, Uygulama Akademisi e-posta gruplarından, Uygulama Akademisi Facebook gruplarından, web sitesinden bizlere ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.